Bugünkü beslenmemi ben belirlemiyorum. Yapay zeka belirliyor. Belki biliyorsunuzdur, yapay zeka bir süredir, son 1-2 aydır gündemden düşmüyor. Eğer gündemi çok takip etmiyorsanız etmelisiniz. Yapay zeka artık öyle bir yere geldi ki insanlar projelerini, ödevlerini, makalelerini, antrenman programlarını, beslenmelerini ve kodlarına dair birçok şeyi yapay zeka yaptırabiliyor. Peki bu yapay zeka nedir? Yapay zeka insan zekasının bir simülasyonudur. Peki bu makale yazma, program yapma, bunları nereden yapıyorlar? chatgpt adı verilen bir siteden. Peki bu chatgpt nedir? chatgpt aslında bir yapay zeka türüdür. İnsanlar buraya türlü metinler girerek belli bir tarihe kadar internetteki bütün bilgileri kaydettiler ve ChatGPT'ye yazdığınız şeyleri anlıyor, düşünüyor ve size cevap verebiliyor. Bu tarz bir yapay zeka. Ve bunu insanlar çok şekilde kullanıyor ve ben de kullanmaya başladım. Öğrenmeye çalışıyorum. Ve çalışırken şunu fark ettim. ChatGPT antrenman programı beslenme yazabiliyor. O zaman dedim. Peki bana uygun bir antrenman programı yazabilecek mi? Bana uygun bir beslenme programı yazabilecek mi? Bunu deneyeceğiz ve şunu söylemeliyim ki %60 başarılı oldu. Ve ilk öğünüm bitiyor. Bir ölçek protein tozum kaldı. Bu arada protein almadıysanız TKQ'den SAHAN10 koduyla alabilirsiniz. %10 indirimli ve bu ürünün yanında bazı hediyeler de olabilir. Gelelim bakalım bu ChatGPT'den nasıl yararlandım? Neler yaptım? Sadece bu video için ChatGPT'yi birkaç gündür kullanıyorum ve bu video özel şeyler sormaya çalışıyorum ve öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl daha iyi cevap alabilirim? Nasıl daha doğru, daha düzgün yanıtlar verebilir bana diye uğraşıyorum. Biraz öğrendim. Ve bunu kullanarak kendime bir beslenme programı çıkardım ve birazdan da sizle beraber bir antrenman programı çıkartacağız. Peki beslenme programı nasıl çıkardım? Gelin hep beraber bakalım. Yukarıda gördüğünüz üzere İngilizce kullandım. Neden? Çünkü İngilizce olarak çok daha faydalı ve çok daha doğru yanıtlar veriyor. Türkçe olarak yanıtlar biraz aksıyor, yanlış şeyler söylüyor, karıştırıyor. Bu yüzden İngilizce kullanmanızı öneririm. Günlük plan yapması için sen bir günlük plan yapacaksın dedim. Günlük bir plan yapacaksın. Ve kendi makrolarımdan çok şaşmak istemediğim ve diyetimi bozmak istemediğim için 100 gram yağ, 600 gram karbonhidrat ve 300 gram protein kullanacaksın dedim. Pirinç, tavuk, yumurta, pirinç unu, kırmızı et, zeytinyağı, protein tozu gibi şeyleri kullanmasını istedim. Ve 5 öğüne bölmesini istedim. Bana altta gördüğünüz gibi şu an bir program verdi. Ve altta da uyarı da herkesin kendisine özel bir beslenme yapması önemlidir, carttı curttu ufak bir uyarı veriyor. Buradan sonra fark ettim ki makroları eksikti, yani karbonhidrat, yağ ve protein değerleri yazmıyordu ve bunu istedim. Ve ons kullandığı için, yani bize uygun olmayan bir birim kullandığı için bunu grama çevirmesini istedim. Ve grama çevirdi. En sonunda da makroları gösterdi. 100 gram yağ, 600 gram karbonhidrat ve 300 gram protein yazdı. Ama ben buna inanmadım. Neden?
Şu yüzden inanmadım. Benim yazdığımı bana göstermiş olabilir. Yani sen bu kadar istedin, al direkt demiş olabilir. O yüzden öğünlerin makrolarını istedim. Öğünlerin makrolarını da burada gördüğünüz üzere yazdı. Hepsini anlattı. Ama en sonun totalde gördüğünüz gibi yağ 104, karbonhidrat 153, protein 180 oldu. Ama ben 100, 600 ve 300 istemiştim. Karbonhidrat 600 olmalı diye tekrar düzelttim. Ve benden özür diledi yapay zeka. Yapay zeka özür dilettim. Videonun başlığı. Hatadan dolayı özür dilerim. Bir önceki hatadan dolayı özür dilerim diyor ve doğru şeklini verdi bana. Gördüğünüz gibi burada bir defa anlattı. Ama karbonhidrat hala 300. Ve bir daha düzelttim. Karbonhidrat 600 gram olmalı, 300 değil. Protein 300 gram olmalı, 180 değil diye düzelttim. Özür diledi ve bana bir daha bir beslenme programı verdi. Total makrosu şu an altta yazdığı gibiydi. Sonra şurada fark ettim ki pişmiş ağırlıkları veriyor bana. İşte pişmiş pirinç, carttı curttu. Ben de dedim ki çiğ halini ver. Çiğ halini hesaplayalım. Raw yani çiğ, raw çiğ demek bu arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Bunu istedim. Buna uygun bir program bir daha verdi. Gördüğünüz gibi. Alta gelmeden şimdi. Burada bana yine total makro verdi ama karbonhidrat 153 oldu. Ben de buna kıl oldum. Artık yeter. Kaçıncı bu? Kaç defa sorduk. Bana verdiği programı direkt Fat Secret, yani kalori hesapladığımız programa yazmayı denedim. Bunu direkt Fat Secret'e attım ben. Burada gördüğünüz gibi. Bu arada yani öğün öğün bölmedim. Direkt toplam totale attım ben. Total makroları görmek için. 5200 kalorilik bir diyet yazmış bize. 142 gram yağ var. 667 gram karbonhidrat var ve 311 gram protein var. Bizim istediğimiz neydi? 100 gram yağ, 600 gram karbonhidrat ve 300 gram protein. Ben burada işte yumurta, zeytinyağı ve pirinç gibi şeylerle birazcık oynayarak bunu istediğimde çektim yani. Plan aslında aynı. Sadece gramajlarla ufak bir oynadım ki bizim istediğimiz makrolara uysun. Buna uyduk ve biraz önce ilk öğünümü tamamladım. İlk öğünde dediği gibi işte yumurta, pirinç, zeytinyağı <coughs> ve protein tozu. Protein tozunu şu an yanımda. Burada içeceğim. Şimdi şundan da olabilir. Abi yazdı da ben bunu yapmayı bilmiyorum. Diyenler için de ne yazdık? Dedik ki show me how to cook meal first. First meal yazsak da olurdu da. Gördüğünüz üzere anlatıyor. Altta yine beslenme tavsiyesi olduğu için altta uyarısını düşüyor. Direkt yukarıdakinin aslında aynısını anlattı. İşte 120 gram, pardon 20 gram zeytinyağını tencerede eritin. 3 yumurta 3 beyaz yumurta ekleyin, karıştırın. 150 gram çiğ pirinci ekleyin ve karıştırın. Pişirin. Karıştırarak yumurta ve pirinci iyice pişirin yazmış. Ama bunu aslında daha detaylı şekilde yazabilir. Şöyle istersem, şöyle dersem, bakın detaylı şekilde açıkla dersem biraz yavaş anlatacak büyük ihtimalle ama anlatacak.
Bakın altta da şey düştü. Bak bunu ilk defa düştü. This meal is great option for breakfast or post workout. Yani bu öğün kahvaltı için ya da antrenman sonrası öğün için çok iyi diyor. Kahvaltı için de antrenman sonrası için önemli demesi güzel bir detay. Burada da yine yapılışını anlatıyor. Bunu kullandık ve bunun diğer öğünlerini de ben toplamını aldım. Fetx'te kaydettim, telefonumda kaydettim. Bugün benim yapacağım beslenme planı bu. Gün sonunda normal yaptığım beslenme planından ufak bir farkı var mı, yok mu, nasıl hissettiriyor? Bunu anlatacağız ve bugün antrenmanımızda ChatGPT yazacak. Ben yazmayacağım. Benim koçum yazmayacak. ChatGPT ile konuşacağız. Nasıl bir antrenman istiyorsak onu yazacak. Hatta şunu da soracağım. Kahvaltım bitti. Kahvaltıdan sonra hangi vitaminleri almalıyım diye sordum. Vitamin D, B12, demir, vitamin C, kalsiyum. Sadece bunlara verdi mesela. Dostlar selam. Geldik. Şimdi antrenmana gitmeden önce öğünlerimi yaptım. 2 adet öğün istemişti. Öğünlerimizi yaptık. Şimdi sırada ne var? Ne var? Sırada antrenman programını yazdırmak var. Şimdi bugün özür dileyerek söylüyorum. Tekrar sırt günüm maalesef. Bir önceki antrenman da sırt. Ondan önceki vlog da sırttı. Hep sırt sırt gidiyor ama çarşamba günlerim boş. Çarşamba günleri ben sırt çalışıyorum. Genelde videoları çarşamba çektiğim için hep sırt geliyor ama başka zaman başka antrenmanlar yapacağız hep beraber. Deadlift diyelim. Bakalım ne verecek. Deadlift 3x12 dedi. Bent over 3x12, T-bar 3x12. Oo. Bu sadece şu an sadece orta sırt odaklandı şimdi. Kalçası ama önemli olarak orta sırt olacak. Buna göre çevirmesini isteyeceğim. Ve bütün hareketleri 3x12 yaptı. McFit antrenörüne göre şey yaptı bize. Program yazdı. Deadlift yap dedik. 3x12 istemiyoruz biz. Bize use lower end range diyelim yani. Hem düşük tekrar kullan hem yüksek tekrarı kullan. Make a professional diyelim. Belki bir şey olur. Professional workout. Sağladık. Bakalım. Bu sefer ısınma da yazdı bak. Isınmayla beraber yazdı. 5-10 dakika light cardio. Evet. 2 set barfix dedi. Eyvallah. 200 set barfix. Sonra deadlift başlıyoruz. 4 set. 4-6 tekrar. Güzel. 3 set. Bir şey değil mi? Güzel yazdı. Dinlenme aralığı da yazdı. Ve taktikler de vermeye başladı. Biraz daha isteyelim mesela. Use 5 movement diyelim. Yani 5 hareket kullan diyelim. Bakalım ne diyecek. 5 hareket olsun. 6 çok mesela. Son pullover gereksiz.
Direkt pullover'ı mı silecek yoksa başka hareketlerle mi düzenleyip mi yapacak? O önemli şu an. Pek düzenlemiyor gibi. Bakıyoruz. T-bar, dumbbell row, sit koyarsa tamamdır. Aa bak lat koydu. Değiştirdi. Ama bundan sonra mesela bize bir şeyler daha isteriz. Antrenmandayken mesela aklımıza bir şey takılır. Bunu soracağız. Antrenman esnasında. Çünkü şu an tamamen yeni başlayan bir insan gibi davranacağım buraya. Bakalım bunu deneyelim. Kendi antrenmanımla biraz kıyaslayacağım. Benim antrenmanım da aşağı yukarı buna benziyor. Ama tabii ki yerler değişik, set sayısı, tekrarlar ve birkaç taktik değişik antrenman esnasında uyguladım. Bakalım. Şu an dediği gibi uygulayacağım. Ağır kilolar ağır kilo, hafifler işte hafiflik dememiş gerçi. Orta kilolar orta uygulayacağım. Alacağım verim nasıl olacak? Antrenman güzel bir pump verecek mi? Güzel hissedecek miyim? Bunları anlayacağız. Hatta şuna soracağım. Şu an benim yapacağım şeyler belli antrenmandan önce. Su içeceğim, soda ve pre-workout yani smash içeceğim. Ama ben yine de soruyorum. Antrenman öncesinde ne almalıyım? Mesela antrenman öncesinde ne almalıyım? Yazdım. Bakalım ne diyecek, ne önerecek bize? O çok genel cevap verdi galiba. Carb, protein, yağ. Çok aşırı genel cevap verdi. Bu arada bunun detaylı bilgisi Instagram profilimde şu gönderide mevcut. İnsanlar girip detaylı şekilde öğrenebilir. Derken ChatGPT değişmiş. Kendini güncellemiş. Su önerdi. Kafein önerdi ve pre-workout önerdi. 10 numara bir taktik önerdi. Bunları uygulayacağız. Hazırlanıp antrenmanda görüşeceğiz. Total antrenmana geldik. Isınma olarak 10 dakika 15 dakika dümenden bir kardiyo dedi. Yapmadım, yalan yok. Antrenman üstü kardiyo önermiyorum. Direkt barfix'e başlayacağız. 2 set, 2-3 set, işte 8-12 tekrar arası falan demişti. 12-15 arası demişti pardon. Ufak bir ısınma yapacağız. Bunu yapamayanlar için invert row öneririz. Şunu aşağı alıyorsunuz arkadaşlar. Onu alamayacağım şu an. Yere paralel şekilde yapıyorsunuz. Onun resmini sağa sola bir yere koyarım. Oradan invert row yapabilirsiniz. Ben direkt barfix'e başlayacağım. Mikrofonu yapabilir miyim? Sıkıntı olur mu mikrofon? Sonrasında deadlift'e başlayacağız. Deadlift 4 set demiş. Bir iki ısınırım. İlk 4 setin 2 setini ısınma yapacağım. Sonra çalışma seti olarak yapacağım. Çünkü ilk hareket deadlift'te ısınmak biraz uzun sürecek. O yüzden ısınmaları pek video almayacağım. Birazdan şurada görüşürüz.
Geldik, deadlift'e geldik. 2 set artı 3 set. 2 set normal ısındım. 3 sette ısınma seti olarak tam bir çalışma seti olarak çalışmadım. Son setteyiz. 160 kilo var. Uzun süredir deadlift yapmadan ve şu daha önce anlatmıştım. Dirsek sakatlığından dolayı çok ağır giremiyorum. 160 kilodayız. Amaç 5 tekrar çıkarmak. 4 ya da 5 tekrar çıkarmak. Bakalım. İnşallah olur. Kameramana mikrofonu vereyim.
Ayakkabıyı çalarlar yalnız.
They call me when they know who I am.
Oğlum sen ne manyak adamsın lan. Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Dostlar antrenman bitti. Antrenmanı eve içinde daha iyi yorumlayacağım. Aklıma bir şey geldi. Şu an zaten sağda solda ekranı görüyorsunuzdur. Şimdi antrenman bitti. Karın kası çalışacağız. Bu yüzden ChatGPT'den karın kası antrenmanı isteyeceğim. Yazıyoruz hızlı şekilde. Şimdi karın antrenmanı verdi. Standing cable crunch. Hanging leg raise. Reverse crunch. Russian twist. Plank. Şimdi verdi. Antrenman yapılabilir bir antrenman ama bildiğiniz McFit antrenör gibi bir program yazdı. 4 tane 1, 2, 3, 4 tane hareket yazdı. 3 çarpı 12'leri dayadı bize. Tam bir yani spor salonuna gidip bir hocanın size al deyip vereceği bir antrenmanı yazdı. Yani benim karın kası antrenmanım daha iyi. Karın kası antrenmanına bu arada şu yandan ve alttaki linkten ulaşabilirsiniz. Deneyeceğiz bakalım. Yeteri kadar etkili mi değil mi? 1, 2, 3, 4 tane hareket var. Bunları deneyeceğiz. Denedikten sonra hep beraber antrenmanı yorumlayacağız.
Dostlar selam, geldik. Şimdi hemen antrenman bitti. Geldim. Pro Builder ve High Pro'mu içtim. Tabii ki bunları da SAHAN10 koduyla alabilirsiniz. Antrenmanı ufak bir yorumlayacağız. ChatGPT işe yaradı mı? Güzel şey çıkartıyor mu? Beslenme nasıldı? Beslenmem bu arada bir ya da iki öğünüm kaldı, bir bakayım. Az bir şey kalmış. İki öğünüm kalmış. Bunları yerim uyumadan önce zaten. Şimdi antrenman nasıldı? Verimli miydi, değil miydi? Bunları bir açıklayalım. Şimdi öncelikle antrenman benim antrenmanıma çok benziyor. Birkaç hareket farklı ve set sayıları ve daha önce de söylediğim gibi birkaç taktik farklı işte. Lat pull down yaparken uyguladım işte bu temposu falan filan. Ki o da biraz daha profesyonel olduğu için burada artık temponu yazmaması normal. Onu normal karşılıyorum. Bu antrenman şimdi benim istediğim tarzı mı? Benim istediğim tarzı mı? Evet. Deadlift var. Rep range yani tekrar aralığı hem düşük var hem yüksek tekrarlar var. Düşük ağırlık var, yüksek ağırlık var. Yani bu açıdan benim istediğimi karşıladı. Gayet güzel bir sırt antrenmanıydı. Yani beğendim. 10 üzerinden 8,5-9 veririm. Beslenme konusunda biraz eksik kaldı bence. Daha iyi bir beslenme yazılabilir. Birkaç eksik de var tabii ki yani. Yeşillik eksiği var. Yeşilliği az yazmadı hatta mesela. Söylesek yazar mıydı? Büyük ihtimalle yazardı. Yeşillik ekle deseydik yazardı. Düzeltilebilir mi? Evet. Ama yeni bir biriyseniz ve size fikir olması, bir nasıl yapılır, nedir, ne değildir anlamak için kullanabilir mi? Evet. Karın kas antrenmanı nasıldı? Verimsizdi bence. Yani 3x12, 3x12, 3x12 hepsini yap işte der gibi. Birkaç tane karın hareketi sıralamış. Bunları yaptık. Beğendim mi? Açıkçası beğenmedim. Neden? Çünkü ben daha iyi bir karın kas antrenmanı uyguladığım için ve benim karın kas çalışma sistemim biraz daha farklı olduğu için bana çok etkili gelmedi. İşin özeti aslında yapay zeka ile düzgün bir antrenman ve beslenme programı yapılabilir. Ama tekrar söylüyorum, ama kendi eksiğinizi biliyorsanız, ne istediğinizi biliyorsanız, hangi antrenman şeklinin ve nasıl bir çalışmanın size daha iyi fayda sağlayacağını biliyorsanız, ne tarz bir beslenme istediğinizi kesin biliyorsanız güzel bir programlama alabilirsiniz. Ama bunları bilmiyorsanız işte neyiniz eksik, nasıl çalışmanız lazım, beslenmede neye dikkat etmeniz lazım, hangisi önemli, ne kadar makro almanız lazım, bunları detaylı şekilde bilmiyorsanız çok eksik kalıyor. Çünkü yani direkt yazdığınızda işte bana şu kadar kalorilik bir program ver dediğinizde yağ, karbonhidrat, protein ayarı eksik kalır. Bana 5 günlük bir antrenman verdiğinizde her antrenman uygun olmayacaktır.
Direkt büyük ihtimalle 4x12'ler, 3x12'leri sığdıracak size. İşte hangi hareket sizin için daha faydalı, hangi hareketten verim alıyorsunuz, hangisinden verim almıyorsunuz, hangi harekette ağır çalışmalısınız, hangisinin düşük çalışmalısınız, temponuz nasıl olmalı, haftalık olarak artırmalı mısınız, arttırmamalısınız. Bunları yani biraz daha kapsamlı şekilde kişiye özel yazılması gerektiğini düşünüyorum. Ama tekrar dediğim gibi bir taslak olarak yeni başlayan biri için, hiçbir bilgisi olmayan biri için, elinde bir bilgisi olmayan, bir yolu olmayan biri için güzel bir planlama çıkartabilir. ChatGPT yani bizden geçerli puan aldı. Bu videoda bu kadardı. Denemek istedim. Bence güzel bir deneyim videosu oldu. Hem teknolojiyle, gündemle alakalı hem de bizim sporumuzla alakalı güzel bir video oldu. Farklı fikirleriniz varsa, bu tarz işte abi şu tarz bir şey dener misin, şunu yapar mısın gibi bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyla ilgili fikrinizi de yorumlara bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabım da burada. Takip edebilirsiniz. Anlık olarak programda paylaşıyorum, bilgi de paylaşıyorum. Hepsinden yararlanabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.